Geldiler mi? Geldiler mi? Aa,
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Ben mahallenin Ramazan davulcusuyum.
Evet, davuldan şey yaptım onu ben. İyi, iyi bayramlar size de.
Şimdi ben Ramazan boyu davul çaldım ya.
Evet.
Sahur vakti gezdim ya buralarda.
Doğrudur.
Bahşiş gibisinden diyorum hani.
Aa, evet, şey yalnız bende gastrit olduğuna. Pek sahura kalkmadım ben. Onun için şey yapmasam acaba? Aa, o zaman <laughs> şöyle bozuklardan o zaman ben bozuk paralar. Ya bozuk para yok da bir dahaki Ramazan'da hani diyorum sonra ikisini birden toplu şey yapsanız. Geldiler, geldiler.
İyi bayramlar.
Aha, iyi bayramlar çocuklar. Size de iyi bayramlar. Durun ben size şeker vereyim be.
Para yok mu?
<laughs> Para yok oğlum. Öpün elimi de ben size şeker vereyim hadi.
Sen bizim elimizi öp, biz sana şeker verelim dayı. Her tarafımız şeker olmuş zaten. Ya yürüyün çocuklar ya.
Hadi yürüyün gidelim ya, bu da beleş ya. Vermiyor para, vermiyor ya.
<laughs> Ama Şimdi... Serseriye bak. Sen benim elimi öptün bana ya. Terbiyesize bak ya. Bacak kadar boyda. Bacak kadar boyda bana diyor ki. Dediği lafa bak ya. Eş. Gelmediler.
Aha! Gelirler, gelirler.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar çocuklar, iyi bayramlar. Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin, gelin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya, çukulat vereyim ben size. Ben size çukulat vereyim. Buyurun bakayım çukulat.
Bu ne hocam ya?
Gelmeyeceksiniz diye sütlüleri ben ayıkladım ama karaları kaldı ama karaları da güzel bak. Yiyin karalarını da yiyin. Evet sevgili izleyenler, bayramlarda büyüklerinizi ziyaret edin. Onların bayramlarını kutlayın. Bayram geleneğimizi yaşatın efendim. Ha bir de sevgili çikolata üreticileri. Şunların siyahlarından koymayın ya. Vallahi ayıklıyoruz, yenmiyor. Her bayram aynı şey. Bunu koymayın. Hepsini sütlü yapın. Yazık günah ya. Kimse yemiyor ya. Çocuklar yiyin bak vallahi.
Harçlık vermiyorsunuz.
Ama bak Ama güzel karası.
bunun da sütlüsünü yemiş.
Vallahi bir tane.